Irak'ın başkenti Bağdat'ta Amerikan ordusuna ait bir askeri araç yakınlarında patlama meydana geldi. Patlamada 4 asker yaralandı. Pusuya düşen bir asker de öldürüldü. Bu arada Amerikan askerleri Kuzey Irak'ta altın külçe yüklü bir kamyon daha ele geçirdi. Bağdat'ta Amerikan ordusuna ait bir jip yakınlarında bir patlama meydana geldi. Jipin içinde bulunan 4 asker yaralandı. Askeri yetkililer patlamanın nedeniyle ilgili kesin bir açıklama yapmadı. Görgü tanıkları ise olayın yola yerleştirilen bir mayının patlaması sonucu meydana geldiğini duyurdu. Öğle saatlerinde de Bağdat'ın kuzeyindeki Hadise kasabası yakınlarında bir Amerikan askeri konvoyu kimliği belirsiz kişiler tarafından pusuya düşürülmüştü. Saldırıda bir asker ölmüş, bir asker de yaralanmıştı. Bu olayın ardından devriyeleri artıran Amerikan askerleri Kerkük yakınlarında piyasa değeri 100 milyon doları bulan 999 altın külçe yüklü bir kamyona el koydu. Gözaltına alınan kamyon şoförünün taşıdığı yük hakkında bilgisi olmadığı belirlendi. Amerikan askerleri geçen perşembede Suriye sınırı yakınlarında piyasa değeri 500 milyon doları bulan külçe altın yüklü bir kamyon ele geçirmişti.